Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Uncalı Kent Mezarlığı'nda başlattığı yenileme çalışması hızla devam ediyor. İnşaatın yıl sonuna kadar tamamlanması planlanıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Uncalı Kent Mezarlığı yenileme projesi tüm hızıyla sürüyor. Şubat ayında temeli atan mezarlıktaki inşaat hızla yükseliyor. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanı Serkan Temuçin mezarlıktaki çalışmalar hakkında bilgi verdi.
İçerisinde camisi, namaz kılma alanı, gasilhanesi, morguyla yepyeni bir tesis olacaktır. Mezarlık hizmetleri tesislerinin eskimesiyle Başkanımız Muhittin Böcek seçim sözü olmamasına rağmen buraların yenilenmesi talimatlarını bize verdi ve biz de hızlı bir şekilde inşaatlarını tamamlamak üzere çalışıyoruz.
Projenin 35 milyon liraya tamamlanması planlanıyor.
Son derece modern, Antalya'ya yakışır bir mezarlık düzenleme projesini tamamlamış olacağız. Yaklaşık 17 milyon liraya ihale etmiş olduğumuz bu proje, TÜİK'in vermiş olduğu endekslere göre güncellenmiş fiyatlarıyla yaklaşık 35 milyon lira gibi bir rakamla tamamlanması planlanmakta.